Evet dostlarım, bir savak çalışması. Evet, altınımız neredeymiş? Bakın tam şurada bir altınımız var. Şurada da bir tane var. Tam şurada. Şimdi savan. Bakalım böyle gözle görülen bir şey var mı? Pek görünmüyor ama temizlikten sonra inşallah güzel parçalar görürüz. Garnet güzel. Garnet çok burada. İçlerinde böyle yığınla garnet buluyoruz ama şunlar ne? Değil. Temizlikten sonra buradayız. Dostlarım, bugün buraya sadece arkadaşları ziyarete geldim. Çalışma yapmayacağım. Bir savak çalışmamız da burada. Ben buraya biraz geç geldim. Daha düşünün yani. Savak çalışması bitti, ben geldim. Diğer taraftan da yavaş yavaş temizliğini yapacağız. Bakalım. Direkt şeyle tut getir. Direkt onu getirsen olmuyor. Böyle dökülür ama ha, dikkatli ol. Ha, tamam. Tamamdır.
Ben bunu çekeyim, sen yap, ben sana namaz kılayım.
Arkadaşlar yardım edeyim. Su dökelim böyle. Yavaş yavaş. Bak. O şuralarda var ya, altınlar hala görünüyor. Kalıp gibi. Şu araya da sıkışan altınlar var. Şu üstte kalan bir tane var. Onu yavaş yavaş. Vallahi da yapışıp kalmış öyle ha. Hiç inmeye niyeti yok. Arkadaşlar, şurada bir tane arada kalmış. Ona dikkat et. Tamam. Süperiz. Tamamdır ya.
Şimdi ters çevir, yavaşça öyle. Tekrardan yap. Panla dökeyim su. Tamamdır ya. Oranın çalışma bir. Bir ikincisi de burada. Hadi her şeyin hayırlısı.
Kral, ben sana vereceğim.
Hı.
Sen kendi namaz kılacaksın.
Tamam. Sen namaza git.
Sen yapar. Sen kılarsın.
Yapacağım yerde böyle iki tane pan istiyorum.
Ha, sen şimdi sana çıkar.
Arkadaşlar panlamayı ben yapacağım. Yavaş yavaş hayırlısıyla.
Ha. Tamam, tamam.
Neyse. Panlamada görüşürüz. Evet, şimdi panlama işini arkadaş bana bıraktı. Şimdi tamamen ağır olan maddeler burada. Çünkü savaktan çıkan parçalar, en dipte kalan parçalar genellikle ağır oluyor. Onun için özellikle savak çalışması yapan arkadaşlar için diyorum. Yavaş yavaş. Böyle hiç acele etmeden. Çünkü altınla aynı oranda ağır olan metaller de var. Özellikle demir ve ona benzer taşlar falan. Her defasında çalkalamalarını tavsiye ederim. Böyle mümkün olduğunca altın olanları dibe çökertmeyi iyi yapsınlar. Çünkü altının özellikle toz ve zerre, mikron altınlar falan olursa kaçma ihtimali çoktur. Onlara tavsiyem yavaş yavaş. Bakın. Üzerlerinde kurşunlar, ağır olan maddeler falan çok var. Gerek taşlar olsun, kurşun olsun, demir oranı falan.
Şimdi ne olur ne olmaz diye pandan pana yapıyorum. Oradaki panı da tekrardan bir kez daha, bir kez daha yapacağım. Evet. Bu kurşun oranı çok fazla ya. Diğer taraftan da arkadaş da yapıyor. İşte en sıkıntılı taraf o kurşunların yığınlı fazla olması. İşte onların olduğu alanlarda da altın çok var. Umarım güzel bir şeyler buluruz burada da. Of, kurşunlara bakın arkadaşlar ya. Şu beyaz gibi görünenlerin hepsi kurşun. Bu ne? O sarımız orada bakın. Bir altın orada. Şöyle kaba taslak. Bakın altınlar hemen şurada gördüğünüz gibi. Evet, sarılarımız görünmeye başladı. Bakın şuradaki altınlar. İşte bu altınlarda burada artık bundan sonraki süreçte çok daha dikkatli bir şekilde temizliğinin yapılması lazım. Şimdi iki elle birlikte böyle şöyle şunların yavaş yavaş böyle çıkarılması lazım elle gerekirse. Şu ağır olan metaller falan var. Şu nasıl bir taş? Kuarts.
Valla tamamdır bu.
İnanın kurşunlardan var ya, kurşunlardan dolayı şöyle şöyle hafiften şöyle bakın arada parçamız var. Aşağı doğru iniyor. Altınlarımız burada. Arkadaşlar şimdi temizlenmesi biraz uzun sürer bu gibi durumlarda. Ben sadece kaba taslak da olsa bir göstereyim size dedim. Evet. Altınlar burada. Sarıcıklar burada. İyi, iyi, fena değil. Böyle küçük bir çalışma. Gerisini artık arkadaş getirsin. Bu arada diğer arkadaşa da bakacağım. Dur. Sen yine burada. Diğeri de buranın içinde. Hafif hafif toparlarsın. Çünkü iki elle birden olmazsa o şey biraz zor ha.
Halledeceğim, sen kafanı takma.
Onu yavaş yavaş o elle kurşunların falan inmesini sağla.
Halledeceğim.
Normal, iyi değil. Beyefendi sizinle. O maşallah maşallah. O iş tamamdır. Kurşunlara bakın arkadaşlar. Yığınla kurşun ya. Bu kadar da olmaz ha. Bakın şu köşelere doğru. Altınlarımız orada. Bir yere kaçırma ha. İşimiz gücümüz var onlarla. Bu tarafta durayım.
Ben bir yandan sana attım, bir yandan o taşları mümkün olduğu kadar aşağı doğru indir. Elle olsun. Tamam. Bir kaba taslak bile bakalım. Yok, fena değil. Altın mı? Altın. Şuralarda da var. İyi. İşlenmiş parça da var. Şu kurşun murşun falan var ya. Onların çoğunu al, al. Al. Bunları da gönder o tarafa. Süper. Fena değil. Sen baba, o kurşunların hepsi var ya altın olacaktı ha. Gram gram, kilolarla. Derdim İsmail Baba, kaç kilo toplamışsın? Köşelerde olanları hepsi altın ve kurşun. Yığınla kurşun ya. Yok, kurşundur o. Kurşun, kurşun. Geç onu. Yavaş yavaş topla. Arada sarılar orada. Diğer tarafa hemen bakıyoruz. Ve işte gümüş parçası da var, he. Arkadaşlar, temizlik var ya, kurşunlardan dolayı. Bakın, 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 sarılarımız orada. Güzel. Çalışma fena değil. Diğer panımız da burada. Bunu yavaş yavaş. Şimdi şurada bu pandan arta kalanlar. Hani kaçırdığımız falan var mı yok mu diye son kez bunu da yavaş bir şekilde yapıyoruz. Yine dikkatli ve yavaş bir şekilde.
Yallah garnetlerimiz vardı. Az önce güzel bir garnet düştü ya. Onu alabilirdim aslında ama neyse. Kalsın. Kaçırdığımız var mı? Evet. Şurada. Bakın şurada bir tane kaçırmışım. Dediğim gibi altın çok hassas bir konu. Bir tane burada gitmiş. Yine diyorum, panlama yaparken mümkün olduğu kadar yavaş, çok yavaş hareket etmemiz lazım. Evet, bugünkü çalışma da bu kadar. Bu videomuz da burada sona ersin. Bakalım. Oo, arkadaşımın çıkardığı altınlar da burada. Güzel güzel. Oo, harika ya. Süper. Şuralarda da birkaç parça kaçmış. Şurada var. Şurada. Arkadaşlar bazen dediğim gibi dere yatağında işlenmiş parçalar da bulabiliyoruz. Arkadaşımızın şu anda şurada bakın işlenmiş bir iki parça var. Derler ki saf doğal altınlarımız. Güzel. Neyse, tebrik ederiz arkadaşları. Bugünlük de bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun ve bizimle kalın.